Selam arkadaşlar, bu videomda sizlere WIC Reset'te hata kodu öğrenmeyi göstereceğim. Tabii ki wic reset key buna benzer e, farklı videoları yine kanalımda bulabilirsiniz. Buradaki sayfamızdan açıklama bölümüne aşağı doğru indiğinizde buradan indiriyorsunuz arkadaşlar. İndiğinizde çalıştırıyorsunuz. Yine web sitemizden de bunun key'ini alabilirsiniz. Tıklayarak şuradaki üst bölümden ulaşabilirsiniz. Programı kurduktan sonra arkadaşlar wic reset diye uygulamayı çalıştırıyoruz. Bunu çalıştırdığınızda İngilizce olacaktır. Buradan Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Ayarlar bölümüne gelip de istediğiniz dili seçebilirsiniz. Ben şu an Türkçe seçtim ki hata kodları olursa size göstereyim diye. Mesela yazımızdaki hata kodları referans olaraktır arkadaşlar. Hiçbiri böyle birebir değildir ama sizlere bir fikir verecektir. En azından bunları tamir işi yapıyorsanız buna göre bir yol alabilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden bunları paylaşıyorum. Şimdi gelelim şuraya aşağıya. Bizde en çok Türkiye'de olan L serisi mesela on iki elli, buna benzer modellerin hepsi burada var arkadaşlar. Diyelim ki bizim verdiğimiz hata kodu E on bir. Bulalım bakalım var mı E on bir? Maalesef E on biri paylaşmamışlar bakın. Ama farklı hata kodlarını paylaşmışlar. Ya da buraya gelirsiniz mesela E on bir bakalım burada yazıyor mu? Bakın burada paylaşmamışlar. Şimdi buradaki yazıcı modelini seçip de aşağı yukarı tahmini hata kodları sizlere yazıyor. Peki bunları burada İngilizce yazdığı için Türkçe'ye çevirmeniz gerekecek arkadaşlar. Bunda bir sürü Google Translate var, bir sürü site var. Buradan çevirip de tam olarak ne demek istediğini anlarsınız. Yazıcının ekranda bu hata kodu varsa ya da sürücüsünü tam kurarsanız şöyle yazdırma teşhine geliyoruz. Bizim modelimiz bu. Bakım bölümü. Şurada Epson monitör var. Aktif olmayabilir. Aşağıdan bunu aktif edin açıp da. Ondan sonra da geldiğinizde buradan monitöre tıkladığınızda şu üstteki bölümde sizlere hata kodunu söyleyecektir. Bu hata koduyla buradan bakıp da fikir edinebilirsiniz. Yine aklınıza takılan diğer sorular olursa da lütfen açıklama bölümüne yazın. Elimden geldikçe video çekmeye çalışırım. Böylece bir videonun da sonuna gelmiş olduk. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Dediğim gibi web sitemizden de bizlere ulaşabilirsiniz. YouTube Konuşan Servis kanalımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Başka sonlar için de yine bizlerden destek alabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp'tan yazdığınızda şuradakine tıkladığınızda WhatsApp'tan direkt iletişime geçer zaten. Buradan da bizlere ulaşıp sorunuzu sorabilirsiniz. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.